Toplantı Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nda yapılacak. Ayrıntılar alacağız. Arkadaşımız Nurgül Dönmez bizi bekliyor detaylarla. Nurgül, nedir ayrıntılar, söz sende.
Biz bu toplantı için Demokrasi ve Özgürlükler Adası'ndayız. 27 Mayıs 1960 darbesinin 61. yıl dönümü ve Türkiye demokrasi tarihine kara bir leke olarak geçen bu ada artık Demokrasi ve Özgürlükler Adası'na dönüştü. Dönemin Başbakanı merhum Adnan Menderes ve bakanlar Fatin Rüştü Zorlu'yla Hasan Polatkan bu adada kurulan mahkemelerde yargılanmışlardı. İşte kara bir leke olarak tarihte yer alan bu yargılamalarda ada artık bir demokrasi adasına dönüştürüldü ve geçen yıl 27 Mayıs'ta açılışı yapılmıştı Demokrasi ve Özgürlükler Adası'nın. Bu yılda ilk etkinliğine sahiplik edecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan saat 12'de partisinin genişletilmiş il başkanları toplantısına burada başkanlık edecek ve önemli mesajlar verecek ve tabii ki burada 27 Mayıs darbesine ilişkin mesajlar verileceği gibi zaten bu toplantının burada yapılıyor olması da başlı başına bir mesaj. Cumhurbaşkanı Erdoğan merhum başbakan ve bakanları anacağı gibi konuşmasında siyasete ilişkin mesajlar da vermesini bekliyoruz. Özellikle son zamanlarda gündemde olan yeni anayasa çalışmalarına ilişkin mesajlar bekleniyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Yeni anayasanın çerçevesine ilişkin kodların paylaşılması bekleniyor Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuşmasında. Biz de burada olacağız. Saat 12'de başlayacak toplantı ve toplantının detaylarını Demokrasi ve Özgürlükler Adası'ndan aktarmayı sürdüreceğiz. Ahmet Görmez.